Benim kimsenin aklına ihtiyacım yok, duydun mu? Faruk Gencer.
Kurtarır bizi anlamsız o korkulardan. Geçiyor zaman inan, yanıyor arzular dayanıyor o zaman. Sen de kendi yağında kavrul, kendi yolunda kaybol. Benim alınacak intikamım inan.
Sen bana çıkma mı teklif ediyorsun?
Hayatın ne getireceği belli olmuyor.
Al aramızdan bu dağlara çıkamaz yorgun dizlerim. Tükendim, tükendim, hem ilacım hem zehrimsin.
Benim ayaklarıma kapanmadan ben bu eve bir daha adımımı atmam.